Ve son modelimiz geliyor, Ayça.
I was lost all at sea, no one to care for me.
Bakalım Ayça kendini beğenecek mi? Ayna kapansın ve Ayça kendine baksın.
Güzel olmuş makyajı.
Ben aynayı alabilir miyim?
Tabii ki.
Gene mi beğenmedin?
Yine beğenmedim. Şöyle ön alayım seni Ayça. Nasıl buldun kendini diyeceğim ama...
Saçımı yine kötü buldum.
Neden?
Taktığı taç bir kere gözükmüyor. Değil mi? Siz görebiliyor musunuz? Yakından bakınca belki.
Çok göründüğünü söyleyemeyeceğim, doğru.
Görünmüyor. Görünmüyor. Saç her yerden dağılmış. Sıkı bir maşa istemiştim.
Hı hı.
Kötü.
Makyaj.
Makyajım da kötü.
Neden?
Hem bitiremedi, yetiştiremedi. Çünkü orada yarıştırıyordu arkadaşlarına, cevap verdik.
Eksik kalan ne sence?
Bence eyelinerım tam olmamış. Rujumu çerçeveli istemiştim.
Bakmak ister misin?
Tekrar bakayım söyleyeyim size. Rujumu çerçeveli istemiştim.
Hı hı.
Dudağımı kalınlaştırmasını istemiştim. O da yok. Hiçbir şey yok yani. Kaşım highlighter yok. Hiçbir şey yok.
Ne diyeceksiniz bu durumda?
Vallahi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu yarışma tabii ki inşallah gerçekte de hayatın aşkını bulursun, evlenirsin ve beni arayacaksın.
Ne için?
Bak saçımı yap diye yalvaracaksın ama sana randevu vermeyeceğim ben.
Kesinlikle arayayım.
Vermeyeceğim.
Ya ben seni arayayım, sen bana randevu verme.
Yani tamam mı? Ben Antalya Kemer'e kadar geleceksin.
Peki ben bir şey söyleyeceğim Ramazan. İstediğim saçla ne alakası var bu saçın? Bana sadece onu söyle.
Senin istediğin bugün benim istediğim önemli dedi.
Benim istediğim, senin istediğin önemli olamaz.
Bak 3 gündür aynı şeyi söylüyorsun.
Sesini yükseltmeden önemli olamaz.
Hayır yükseltirim.
Çünkü gelin benim.
Sanatım hakkında yükseltirim.
Bağırmadan konuş benimle.
Ben bağırırım. Bu konuda bağırırım.
Bağıramazsın. Sen kimsin ki bağıracaksın ya?
3 gündür, 2 gündür kapısını çekiyorum senin. Bak.
Güzel yapacaksın arkadaşım, beğeneceğim. Bitti.
Arkadaşım bunu paylaşacaksın.
Beğenmiyorum. Berbat.
Arkadaşların görecek bunu.
Bu kadar kötü.
2 gündür kapısını çekiyorum.
Kötü.
Hatalıysam hatalı olduğumu söyledim.
Şu anda da hatalısın.
Bugün arkasındayım.
Şu anda da hatalısın. Yaptığın saçta taç gözükmüyor.
Olabilecek en güzel saçı yaptım sana.
Taç nerede? Hadi
Taç görünmüyor gerçekten.
Ben doğal, doğal çalıştım.
bana taçı bul burada.
Çünkü ben
Doğallık yok. Taç görünmüyor ve ben dedim ki kendisine, ben konuşayım bir.
ya kocaman bir taç koymadım.
Dedim ki taç dedim çok ince ama dedim. Daha kibar dedi. Tamam dedim, o zaman daha kibar durur dedim. Ama maalesef taç görünmüyor ki dursun. Duruşunu göreyim.
Ben bu şekilde uygun gördüm. Tabii ki görünüp görünmediğini biliyorum. Ama ben sade ve kalite olmasını istedim. Ve böyle uygun gördüm.
Çok kaliteli olmuş.
Evet.
Çok kalite akıyor her yerimden şu an.
Çok arayacaksın beni ama bulamayacaksın.
Emin ol ararım. Böyle her yerde Ramazan seni ararım.
Evet.
Saadet sen ne diyeceksin? Makyaj yarım mı kaldı?
Yo, makyajda sadece highlighter'ı sürmedim.
Kirpikler...
Geri kalan her şeyi yaptım.
Aynen yetiştiremedi.
Evet, sadece highlighter göz...
Rimel var mı?
Efendim?
Rimel var böyle ucuna
Rimel var mı?
Rimel var
dokundu.
Var.
ama highlighter'ı yetiştiremedim gerçekten. Onda haklı ama diğer hepsini bitirdim. Gerçekten bitirdim.
Ya bizim makyaja bak ya. Yemin ediyorum bizim makyaja bak ya. Bizim makyaja baksana bak.
Efsane duruyor yani.
Efsane ya, efsane.
Yani dudağımı daha kalın
Yo, ona da
Evet
istiyordum diyor.
kalem çektim. Yo, kalem çektim canım, gördün yani.
çerçeve istedim, kalın istedim ama ben dudağına bir kalınlık görüyorum. Ben göremiyorum.
Kalem görüyorum.
Ama çok ince değil mi?
Yani kalem çektim ben yani.
Evet. Kalın değil.
Ama dakikada, ama gerçekten kalem çektim.
Daha kalın.
Burada haksızlık yapıyorsun.
Çektin gördüm canım, hakkını yemiyorum zaten.
Ha. Ama yani lütfen güzel konuşalım.
Hani yapmışsan yapmışsın diyorum.
Yani ben burada sadece highlighter'ı süremedim.
Evet.
Geri kalan her şeyi bitirdim. Eyeliner'ımı da sürdüm, rimelimi de sürdüm.
Kaşımı boyadın mı? Ben onu hissetmedim de.
Efendim?
Kaşımı boyadın mı?
Kaşını boyamadım. Kaşını da boyamadım. Ama eyeliner'ımı sürdüm. Çekemeyen arkadaşlarımız var.
Evet.
Tamam mı? Tek farla süren çıkan arkadaşlarımız var. İki tane far yaptım oraya. Lütfen ya bunları da göz önünde bulunduralım canım.
Ya zaten zamanı yetmedi, ona bir şey demiyorum.
Yani aynen zamanı.
Bir de sildi. Ben istemedim, sildi.
Bir tanesini sildim, beğenmedi sildim.
Sildi.
Yani iki kere yaptım bir makyajı.
Evet, bunları da göz önünde bulundurarak ne diyorsunuz Deniz ve Dilan?
Tabii ki lütfen.
Yani tabii ki model istemediği bir saçla karşı karşıya. Yani güzel bir model aslında ama birkaç yerinde hatalar tabii ki var. Bir ön kısımda var ve de buradan baktığım zaman şu üst tepede var. Sanırım sıkı bir maşa istediğini söyledi zaten. Orada var. Ha, kullanılmaz mı? Bir gelin başında kullanılabilecek bir model. Ama dediğim gibi hatalar var. Ben yine söyleyeceğim. Ben Ramazan abinin gerçekten sanatını seven biriyim. Yine daha iyi bir şey bekliyordum ama o da benim gibi, biz de birkaç gün, iki gün özellikle biz de modelimizle tam anlaşamadık bir türlü ama biz bugün onu aştığımızı düşünüyorum. O da aşacaktır. Benim saçla ilgili söyleyeceklerim bunlar ama dediğim gibi şu üst olay evet olmamış.
Peki Dilan?
Makyaja bakabilir miyim? Aşağıya doğru bakabilir misin?
Yere gözlerimi kapatmamıştım.
Evet, evet. Aha, yere doğru.
Evet, şöyle hafif gözlerini kapatırsan kamerada görür hem.
Eyeliner'ın biri kısa, biri uzun kalmış. Bir de bu far geçişleri var ya, biraz daha böyle yoğun olabilirdi mesela.
Yoğun istemedi ama. Yani koyu istemedi.
Ha.
Ben koyu yaptım, sildim.
Bir de gözünün altında da mesela renk yok. Bir dalgalanma var yani böyle.
Kapatıcı sürdüm aslında. Gözaltı kapatıcısı kullandım.
Kullandın mı?
Kullandım.
Kalem falan hiçbir şey sürmedin ama sanırım, değil mi?
Hayır, hiçbir şey sürmedim. Hayır.
Yani olabilirdi. Allığı biraz daha yoğun olabilirdi. En azından dudağı biraz daha patlatabilirdin ya da. Var birkaç eksik var yani. Kaşlar biraz mesela özellikle uç kısımları. Dipler değil de şu uç kısımları. Bitiş noktaları falan. Biraz daha belirginleşebilirdi.
Yetiştiremedim zaten yani. Söyledik de hem sildim, yetiştiremedim. Gerçekten yetiştiremedim.
O yüzden evet doğru.
Yani eksikler var.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.